Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta yaptığım modla yaptığım işte evimi göstereceğim. <clears throat> Bir uygulama var. Onunla yapabiliyorsunuz. <clears throat> O uygulamayı size <clears throat> videonun sonunda göstereceğim. İyi, şimdi başlayalım. Ama bir şey unuttum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi başlayabiliriz. Evet. Bu mod çok iyi. Buradan tıklıyorsun buna. Açılıyor. <coughs> Evet, şimdi arkadaşlar bura oturma odası. <coughs> Ben niye böyle okuyorum? Bura böyle balıklarla dolu çok güzel bir okyanus. Okyanus diyorum ya. Aynen, bura okyanus kesin, tövbe. Akvaryum. Burada kameramız var. Nereye gidersek bizi çekiyor. Oturma odasımız var böyle. Oturma odasımız. <laughs> Biraz yanlış konuşuyorum. Evet, böyle. Evin girişi. Burada ya böyle işi. Neyse, burada bir kameramız var. Asansörümüz var. Asansörümüzden -4 var. -4'e kadar -2'ye indik şu anda. -2'de şöyle şeylerimiz var arkadaşlar. Burayı göstereyim direkt. Burada direkt kocaman yani orta boyut bir havuzumuz var. Kameramız var. Böyle bir şeyimiz var. Lan havuza düştüm. Öyle böyle. Sonra böyle masamız var. Yemek masamız, mutfağımız var. Göstereyim hemen. Böyle. Evet, çok iyi. Devam edelim. Alt kata inelim. -3'e inelim. Bakalım. Dın dın dın. Evet. -3'te böyle bir. Bura bizim odamız. Kamera var yine. Bura bizim yatağımız. Burada böyle sandık odamız var. Zırhlarımız var. Demir, altın, elmas, netherite. Sonra bura banyo. Güzel bir mük yani. Çok iyi bir banyo var. Her yerini detaylıca gösteriyorum. Bu da şey işte. Anlayanlar anladı.
Hemen çıkalım. Kapı direkt kapanıyor zaten. Şimdi eksi 4'e inelim arkadaşlar. Eksi 4 çok şey bir yer. Buranın hala nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama mod her şeyi yapıyor. Eksi 4. Sizce bu kapının arkasında ne var? Yorumlarınızı tahmine yazın. 3'ten geri sayıyorum. Ne var? 3, 2, 1, 0. Kapıyı açıyorum. Açtım. Kocaman bir böyle şey var. Çiftçi yeri. Burada karpuz, kabak, havuç, bamya, her şey var. Patates falan, çiçekler. Şu kırmızı şeylerin adı neydi unuttum. Saman mı? Bu saman mıydı lan? Yok. Farklı bir şey işte. Yine bir tane kamera. <clears throat> Bu mor kapının içinde de ne var? 3, 2, 1, 0. Açtım. Evet. Böyle yukarı doğru çıkan bir merdiven var. Çıkalım buradan. Yine kamera ve burada portal var. Ve böyle bir oda var. O zaman bir portalın içine gidelim. Hadi bakalım. Arazi oluşturuluyor. Hadi. <clears throat> Hadi be, 2 saat bekleyecek miyiz? Oo. İşte bu portalda bizi böyle değişik yerlere ışınlıyor. Bura bayağı iyiymiş. Oo. Buna bakın. Çok iyi. Evet. Oha, o ne? Ona bir bakmam gerek. Oo. Nasıl ayrılıyor? Çok değişik. Geri dönelim.
Burası da böyle bir yerde. Oh, çok güzel. Kamera hala bizi çekiyor zaten. Şimdi böyle gidiyoruz. Ama durun. Bu odada bir farklılık var. Hem de burada. Burayı fark edenler fark etti. Acaba kim fark etmedi? Burada böyle buradan gizli kaçış var. Buraları bir kapatalım. Buradan direkt kaçıyoruz. Burada kamera odamız var. Buna tıklıyoruz. İşte kameralar var demiştim ya. Bu da evin bütün kameralarını, gezdiğimiz yerleri çekiyor. Bu da evin dış görünüş yeri. Bu da ben burada. İşte böyle. Burada böyle bir odaydı. Bir dakika çıkalım buradan. Yine bir burada kamera var. Ne yazıyor? Çıkış. X çıkış. Bunları açıyoruz ve buradan aşağı inemeyiz. Çünkü bir şey var. İstesen inemezsin. Bak inemezsin. Dedim sana. Bir dakika şurayı düzeltelim. Ve böyleydi. Evet böyle. Bitiş bu. Pardon. Şimdi size o uygulamayı söyleyeyim. Uygulamada böyle mavi, böyle telefonunuzda ayarlar var ya. Aynı ortasında ayarlar gibi bir şey var. Yuvarlak ayarlar gibi. Dışı mavi. Ayarlar gibi ortasında şey var. Bir şey ayarlar gibi ama bakın. Değişik bir yuvarlak şey var ya, o var. Dışı mavi bir uygulama. Yazın. Benim dediğimi bulun. Bu videoda böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bye bye.